Ankara Masası özel yayınında Cem Dizdar'la birlikteyiz. Yayınımıza hoş geldiniz Cem Bey.
Merhabalar Gökhan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Ee, pandemi süreci Cem Bey hepimizi çok yordu. İnsanların kendilerini iyi hissetmeye ihtiyaçları var. Mutlu olmaya ihtiyacı var. Özellikle biz erkekler futbolu çok seviyoruz. Futbol sayesinde biraz mutlu oluruz diye düşünüyorum. Ee, dilerseniz bu limitlerin gölgesinde başlayan sezonumuzu şöyle bir transferlerle birlikte bir değerlendirelim.
E şimdi dediğiniz gibi aslında oyunumuzu çok seviyoruz. Ancak e, biraz çok sevdiğimiz bu oyuna zalim davranıyoruz. Haşin davranıyoruz. Fazla hunharca e, yaklaşıyoruz oyuna. Her bir bireyine, yani bazen sporcusuna, ağırlıklı olarak hakemine, daha çok rakiplerine. Oysa ki onlar olmadan, yani hakem ya da rakip olmadan bu oyunu oynamanın da izlemenin de pek bir anlamı kalmıyor. Zaten rakibi olmayan bir oyunu oynamanın bir ne kıymeti vardır ne bir şey. Sadece kendi ayağında top sektirirsin. Fakat öyle bir kültür yerleşti ki ülkede, yani e, sanki rakibi düşmanlaştıran, bu ötekileştiren, o, her şeyi, başına gelen her şeyi rakibinden bilen, yani yenemediği durumda onu sanki rakibinin bir takım gizli bağlantıları halledemi, halletmesini engellemiş gibi anlatan bir hakim anlatı var. Şimdi her yerden çoğalıyor. Medyada çoğalıyor, teknik direktörler üzerinden çoğalıyor ama genellikle yöneticiler üzerinden çoğaltılıyor ve yeniden üretilen bir süreç bu. E biz de buna karşı kendi...
Aslında en, en kolay, çok özür dileyerek araya gireceğim.
Buyurun.
En kolay aslında şey o, biliyor musunuz? Yani karşıya at, birilerini suçla. Ondan sonra bu şekilde yaklaşım aslında en büyük kolaycılık değil mi yani?
Şimdi kolaycılıktan öte başka bir amacı var onun esasen. Zihnin gerisinde başka bir şey var. Yapamadığın üstünü örterek yani kendi konsolide ettiğin kitleyi elden bırakmamak. Yani ötekine attığı şey aslında kendi yapamadığı şey. Yani hakeme atfettiği, rakibe atfettiği şeyler, yani kendi beceremediği, metodolojik sorunlarının e, ortaya çıkmasından korktuğu, e, sorunlarının su yüzüne vurmasından çekindiği işler. E, o kolayına kaçmıyor. Aslında o bir taktik. Yani kolayına kaçmak, yenmek için belki kolayına kaçar. Ama işi kolaylaştırıyor. Yani sürekli hedefi şaşırtıyor. Hedefi şaşırtınca kendi düzeltmesi gereken herhangi bir şeye dair de ne düşünülmesini istiyor, ne diyelim ki kendi kitlesinden, taraftarından ya da yönetim içindeki bir başka bloktan e, kulübe eleştiri gelsin ya da kendi yönetme biçimine, uygulamalarına eleştiri gelsin istiyor. E, bu nedenle oyun biraz e, ne diyor, sığlaşıyor, anlamını yitirmeye başlıyor. Sadece kazanmaya indirgeniyor.
Oynamaktan daha çok kazanmanın asıl olduğu, şampiyon olmanın esas olduğu fikriyle e, yaşamaya başladı insanlar. E, büyük tehlike, oyunu bekleyen en büyük tehlike burası. Es- esasen oyun insan varlığıyla ilgili bir şey, onun becerileriyle ilgili bir şey. Ancak e, sanki şampiyon olamayan herkes beceriksizmiş gibi bir anlatı var ortalıkta. Ama çözeceğiz herhalde, konuşa konuşa halledeceğiz.
Mutlaka çözeceğiz. Ee, şöyle bir ta- takım kurgusu açısından baktığımızda nokta atışı en doğru transferleri kimler yaptı, hangi takımlar öne geçti?
Evet. Şimdi transfer döneminde iki sezondur yaşadığı çok travmatik haller dolayısıyla biraz Fenerbahçe ihtiyaçlarını daha kolay karşılamış bir takım gibi görünüyor. Ancak futbol bu tür şeyleri seven bir oyun değil. Yani bu tür öngörüleri, bu tür tahmin edebilirlikleri çok sevmiyor futbol. Bazen de hiç hesapta olmayan takımlar, hiç hedefte olmayan takımlar, geçen senenin Sivasspor'unda olduğu gibi, hiç öngörülmeyen iki teknik adam değiştiren Trabzonspor'da olduğu gibi, ya da beş altı senedir biraz yarışmanın içinde kalsa da gözden ırak olmanın avantajını kullanan Başakşehir gibi. Şimdi insanlar transfere alıştırılmış durumda. Yani transfer yapmazsa sanki bir ortada bir takım yok, bir kulüp kültürü yokmuş gibi anlatılıyor. Bir de böyle anlaşılmaya başladı. Bu açıdan bakıldığında Fenerbahçe geçmiş yıllara göre e, kendi bölgelerine, yani oyun bölgelerine fena olmayan tahkimatlar yaptı. Ancak bunların işe yarayıp yaramayacağı ilk devrenin sonuna kadar ortaya çıkacaktır. Çünkü bizde ilk devrenin sonunu beklemek gibi bir alışkanlık yoktur. Oysa ki bizim lig ikinci devre oynanır yani. Bunu da herkes bilir. Ama o yüksek tahammülsüzlük hemen ilk on haftada ya hocayı değiştirir ya takımdan üç beş kişiyi göndermeye çalışır. Kadro dışı bırakmalar başlar. Yani o bizcileyin alışkanlıklar oyunu da takımı da biraz ne yapar? E, zedelemeye başlar. Benim gördüğüm o. Yani iyi transferler e, Fenerbahçe'de e, geçmiş yıllara göre biraz daha avantajlı. Kendi kendi ölçeğinde avantajlı. Lig avantajından bahsetmiyorum. Fenerbahçe iki yıl önceki Fenerbahçe'ye, geçen seneki Fenerbahçe'ye göre bir miktar daha avantajlı görünüyor.
Evet. Peki en beğendiğiniz üç transfer?
Ee, vallahi ben doğrusunu isterseniz çok transferden hoşlanan birisi değilim. Yani bu transfer mantığından da hoşlanmıyorum. Ben yetiştiricilikten yanayım, öğreticilikten yanayım, gençlikten, evet gençlikten yanayım.
Altınordu, Altınordu, Gö- Göztepe, Altay.
Altınordu gibi modellerden. Evet yani bunlardan yanayım ama şimdi yani çok çok beğendiğim bir transfer bu sene öyle ilgimi çeken bir transfer doğrusunu isterseniz olmadı.
Hı hı.
Yani Beşiktaş, ben kendim Beşiktaş taraftarıyım. Yani Beşiktaş transferlerine baktım. Aralarında ülkenin belki de en çok tartışılan oyuncusu Mensah'tı.
Yani ben o kadar e, hani ülke oyunu içerisinde o kadar anlamlı bulmam Mensah'ın oyununu. Yani becerili bir oyuncu oldu muhakkak. Atletico Madrid oynamış bir oyuncunun becerisizliğinden söz edemeyiz ama bu bir futbolcu takımın parçası olduğunda anlamlı bir ögedir takım için. Haliyle bir takım olması, takımın içinde de bir yetenekle, beceriyle bir parça olması gerekir. E, Caner Gökhan Fenerbahçe'de bence bu sene iş yaparlar ama onlar hem Fenerbahçe'nin avantajı hem handikapı gibi görünür. E, benim edindiğim izlenimler Galatasaray'daki e, sağ bek Omar, işte biraz adı karışık olduğu için ön adıyla söylüyorum ben onu. E, Omar da e, eğer uyum sürecini çabuk atlatırsa takımına yardım edecektir. Daha çok da bence geçen seneki oyunculardan daha yüksek katma değer çıkartacak takımlar. Fenerbahçe Luis Gustavo'dan oynarsa Ozan Tufan'dan gibi yani ve şey e, e, gitmez ise Belhanda, Feghouli ve Radamel Falcao hala e, şey için Galatasaray için, Atiba Hutchinson hala Beşiktaş için e, en olmazsa olmaz oyuncular görünüyor.
Gustavo da evet. Ben de bir Fenerbahçeli olarak Sergen Yalçın'ı çok sevdiğimi söyleyebilirim. Beşiktaş'ı da önemsiyorum. Çok önemli bir takım bence Beşiktaş. Tabii Galatasaray'da, Trabzon'da aynı şekilde.
Evet, Beşiktaş Beşiktaş biraz tuhaf bir takım olacak bu sene. Çok kazanacak, hiç beklenmedik kayıplara uğrayacak gibi gelir bana. Yani o kadar ofansif oynayan takımlardaki o defansif sağlamlılık aranan bir şeydir. Onu oturtabilirlerse, çünkü yani Sergen Yalçın takımları hücumcu takımlar olarak anıldı hep. Şimdi hücum eden takımlar e, genellikle görünür ama yarışmanın içinde hücum eden takımlar savunma zafiyetlerine uğrarsa e, o biraz hele de büyük takımlarda ciddi sıkıntılar yaratır.
Sergen Yalçın'ın ismi takımlarda o enerjiyi oluşturuyor. Her gittiği takımda baktığınızda bir patlama, bir hareket, bir enerji getiriyor.
Doğru.
O yüzden takdir ediyorum ben Sergen Bey'i.
Doğru. Doğru.
E, dilerseniz şöyle e, hocalardan bahsedelim. E, siz bu son süreçte ka- takımına katma değer katan, e, takımın için çok önemli değer haline gelen hocalarla ilgili ağırlıklı olarak yerli hocalarımız var. Bence bu çok önemli. E, kimler öne çıktı sizce şu anda?
Şimdi zaten hani Fatih Terim Türkiye'de bir teknik direktör değil. Türkiye futbol direktörü de olması hasebiyle, yani kendisine özel bir ünvanı da olan birisi olarak zaten ligin en gedikli, en tecrübeli, en fark yaratabilen teknik adamıdır. Ancak eğer teknik adam da elindeki kadroyla bu işleri yapabilir. Yani Fatih Terim'i ayıralım. Yani o hani başka bir teknik <laughs> adam modeli, başka bir Türk e, e, figürü, futbol figürü. Daha çok da Fatih Terim bir fenomen.
Ben de fenomen diyecektim.
Yani bütün bu evet, bunların bunların dışında bir fenomen Fatih Terim.
Ağzımdan aldınız, evet.
Şimdi oradan gayriye gelince e, Erol Bulut çalışkan, e, farklı oyun modelleri bilen, biraz yani disiplinli olmayı öne koyan bir teknik adam. Ancak takımının yaş ortalamasıyla antrenman planları arasındaki dengeyi tutturması şart. Çünkü takım otuz yaş üzerine doğru tırmanıyor. Sahadaki takım en azından öyle. otuz yaş üzerine tırmanan takımlar için ligin boyunun da uzun olacağı, aralıkların kısa olacağı düşünüldüğünde yorgunluklar, sakatlıklar, o oyuna dair, futbola dair belirsizlikler handikap oluşturabilir. Ee, Sergen Yalçın biraz önce konuştuk. Evet, hücumu seviyor, oyunu seviyor, öne doğru gitmeyi seviyor. Ancak yani bütün takımları da öyle oynansın istiyor. Son ilk maçında gördük ki Trabzon'da esasen defansif nitelikli oyun oynamayı da e, becerebiliyorlarmış. Kapandılar. otuz dakika topu rakipte rakibin oynamasına izin verdiler. Bizde böyle şeyler anlatıldı. Topu rakibe vererek oynamak diye bir şey anlatıldı bizde. Ben onu hiç anlamamışımdır. Rakip topu senden almıştır. Sen de onun sadece oynamasına izin vermişsindir. Yani topu insan elindeki topu niye rakibine versen? Hangi çocuk e, topu gider de arkadaşına verir? Herkes topla oynamak ister. Şimdi o savunma hattında fena yapmadı. E, orada da diyelim ki bir santfor arıyorlar onlar. O santforla da çözebilirler belki işlerini. Bir miktar santfor da yardım eder. E, onların durumu belli. E, geriye kalıyor Trabzonspor, en belirsiz takım. Hani geçen senenin sükseli takımlarından biri. Dört büyükler için söylüyorum. Trabzonspor'un durumu belirsiz. Ancak geçen seneye göre daha oturmuş bir takıma sahip. Geçen senenin şampiyonu Başakşehir ilk maçını kaybetmiş olsa da geçen sezonda ilk dört beş maçında böyle tökezleyerek gitmişti. Sonra toparlandılar. Bir kendi e, kendi hallerini buldular. Çünkü Mahmut ve İrfan üzerine kurulu oyunda başarılı bir takım o takım. beş altı senelikte tecrübesi olan, Viscalı ön tarafta tecrübeli oyuncuları olan, iş bilen oyuncuları olan bir takım. E, o nedenle sanki yarış bu beşli arasında şöyle bir, bir gerilecek, bir kopmalar olacak, bir daha birleşmeler olacak. E, bisiklet yarışlarını seyredenler olursa bu büyük tur bisiklet yarışlarını, Fransa, İtalya, İspanya turlarını, orada böyle ekipler bir koparlar, bir daha buluşurlar, tırmanırken bir araya gelirler. Sonra doğru bir bakarsınız ki ana grup, peloton yetişir her yere, yani özellikle tırmanışlarda oralara bir yetişir. Biraz böyle olacak yani bu beş takım arasında gider gelir lig diye düşünüyorum kendi adıma ben.
Trabzon dediniz, aklıma geldi. E, Trabzon'un Sörloth'u getirememiş olması ciddi bir handikap değil mi?
E, ama bu tahmin edilebilir bir şeydi. Şimdi kiralık oyuncu bu kadar skor yaptıktan sonra birilerinin radarına zaten girerdi. Şimdi burada doğru davranış bence Trabzon'un yaptığı gibi. İki takımın da, yani hem İngiltere'de geldiği takımın hem Trabzonspor'un yüksek katma değer alacağı bir transfer uygulaması bulabilmek. Böyle bir şeyin içine geçmek.
Yani bir, bir sistem bulmak ki san, sanıyorum A, Ahmet Ağaoğlu da Trabzonspor Başkanı da bütün enerjisini Sörloth transferine harcıyor ve bunu takımının lehine, takımının bütçesine en uygun halde e, halletmeye çalışıyor. Evet, bir handikap, kuşkusuz ki bir handikap ama bunu olumluya çevirmek de zaten kulüp yöneticiliğinin e, olmazsa olmazı.
Evet, ama bir psikolojik etkisi olacak gibi görünüyor. Şöyle bir ilk evet ilk haftayı geride bıraktık.
E, kuşkusuz ki.
Her şeyin başındayız ama hani bir hayal kırıklığı, bir şey hissettiğiniz veya beklediğinizden daha iyi gördüğünüz takımlar oldu mu?
E, Göztepe, beklediğimden daha iyi gördüğüm takım Göztepe oldu ve beklediğimin ötesine taşan takım Alanya oldu.
Göztepe.
Onlar da şöyle, Alanya e, e, Çağdaş Atan'la eski oyunu biraz geliştirmeye aday. Yani Abdullah Avcı sonrası e, Okan Buruk oyunu gibi düşünelim. E, Göztepe'nin şeyi de şu oldu, çok yerliyle oynadı ve bu beni e, öyle eskilerin diliyle çok mütehassıs etti. Yani öyle oynanabileceğini de gösterdi e, Göztepe. E, tamam, rakibi biraz e, dağılmıştı, e, şeydi, e, biraz e, oyun organizasyonu daha oturmamıştı ama Göztepe, Alanya sanki şeydir. E, yani ilk haftadan aklıma kalan iki takımdır.
Evet. Kızınız bir şey istiyorsa e, söyleyin.
Evet, ufaklık ufaklık biraz.
<laughs> Be- bekleyebilirim ben. Sıkıntı yok.
<laughs> Efendim. İş yapıyoruz. Hadi.
Tamam.
Evet, devam edelim.
Devam edelim. E, bundan sonraki haftalarda ne düşünüyorsunuz? Şimdi e, bir birinci haftada bir şeyler gördük takımlarla alakalı. Ama e, bundan sonraki haftalar için e, nasıl bir e, şeyiniz var, öngörünüz var takımlarla ilgili?
Şimdi şöyle düşünüyorum ben. E, üçüncü hafta, yani Fenerbahçe Galatasaray maçının olduğu hafta mesela bir, bu iki takım için bir test maçı olacak. Eski kırılganlıklarını taşıyacaklar mı, taşımayacaklar mı? Sonra milli takım arasına kadar e, gidecek şey. E, lig böyle devam eder diye düşünüyorum. Yani kazanır kaybederler. Ama e, bu ligin esas sorunu şu bir hafta boş geçmeler olacak. Çok büyük psikolojik etkisi olacağını düşünüyorum. O bir bay haftaları var ya her takım.
Evet. Bir de şeyle milli milli takımın veya Avrupa arenasına çıkacak takımların da etkisiyle diyorsunuz. O birer haftalık aralar.
Evet, şimdi şimdi o bir tane oynanmayan hafta esas önemli hafta olacak. Oynanmayan haftada diyelim ki üç puan, yani önde üç puan ya da küme düşme potasında üç puan olan takım oynamadığı haftada o üç puan eksikliğini ya da kaç puan eksikse onun eksikliğini çok yüksek hissedecek. Çok yüksek hissedecek. Yani e, önde kaçanlar, çünkü şöyle olur futbolda. Ya bir tane maçımız var diye düşünmez insanlar. Bizim bir maçımız eksik diye düşünmez kulüpler, e, teknik adamlar, e, futbolcular. üç puan gerideyiz, altı puan gerideyiz diye düşünürler. O nedenle bu boş geçen haftalı e, ligler her zaman takımların aleyhinedir.
Motivasyonu kaybettiriyor büyük ihtimalle.
E tabii yani şeydir, takımı hazırlamak, takımı hazırlamak çok zordur orada.
Mo- motivasyon kalmıyor. Evet.
Takımı hazırlamak çok zordur. Yani oyuncuyu diri tutmak zordur. O her koşulda e, her koşulda şeydir. üç e, puanın hesabını yapmaktadır. üç puan geride kaldım. Yani puan olarak gerideyim de yaşamaktadır.
Evet.
Ya çok özür dilerim, çocuk çok <laughs> oynamak istiyor.
Hiç önemli değil. Ee, ben ben şöyle söyleyeyim. Eğer müsaade ederseniz son bir soru sorayım. Ee, eğer müsaitseniz.
Lütfen, lütfen. Bir saniye.
Fener, Fenerbahçe için şunu sormak istiyorum. Şeytanın bacağını bu sene kıracak mı? Yoksa hüzün şarkıları biz dinlemeye devam edeceğiz? En başta ben.
Öngörümü söylüyorum. Öngörümü söylüyorum. Son iki seneye göre daha şanslı. Ama kırıp kıramaz, bu tür kehanetlerde bulunamam ama son iki seneye göre daha şanslı olduğunu söyleyebilirim. Hem teknik kadro açısından hem eldeki geniş kadro açısından.
Ben konuğumuz olduğu için çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir program oldu.
Rica ederim. Rica ederim.
Müsait olduğunuzda tekrar yayın almak isteriz inşallah.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Görüşürüz.